Hoş geldiniz. Bir devlet, bir yönetim düşünün, kendi ülkesinde, kendi vatandaşından ancak döviz ile borç alabiliyor. Evet, iki yıl önce sıfıra yakın olan dövizle iç borçlanma an itibariyle kırk milyar doları aştı, elli milyar dolara yaklaşıyor. Bunun adı vatandaşa Türk lirasına güvenme ve dolar biriktir demek değil midir? Nitekim bu mesaj sonucudur ki Türkiye'deki mevduatın çoğunluğu Türk lirası ile değil yabancı parayladır. Bakın, kabile devletleri bile kendi parası ile borçlanmaya çalışırken lafa gelince dünyanın en büyük on ekonomisinden biri olacağız palavrası atılan Türkiye'de bu yapılan ülkeye suikasttır. Adını koyalım, Türkiye'de inat ekonomisi uygulanıyor. Gördük, yaşadık. Tayyip Erdoğan enflasyonun sebebi faiz diyerek inat etti ve ülkeye büyük bedeller ödetti. Peki ya sonra? Yaşanan yıkımın akabinde tam tersi bir politika uygulanıyor. Yani en uç, en yüksek faiz. Yahu bunun bir ortası, rasyoneli yok mudur? seksen beş milyonluk bir büyük ülkenin ekonomisi İslamcı saplantılar ve kişisel inatlarla bir oraya bir buraya savrularak yönetilir mi? Kısa dönem faturasını gördük. Rezervdeki yüz yirmi sekiz milyar dolar uçup gitti, adeta yok oldu. A K P iktidar olduktan sonra ise yüz yirmi dokuz milyar dolar olan dış borç dört yüz otuz yedi milyar dolara çıktı. İç borçta katlanma ise tamı tamına dokuz misli oldu. Sadece devlet değil, vatandaşın büyük çoğunluğu da yine maalesef borçlu durumdadır. Ekonomimizdeki bu bitiş ve tükeniş gizlenen, rötuşlanan verilerle bile artık saklanamıyor. Evet, an itibariyle Türkiye sadece borçlanmada değil, faizde ve enflasyonda da dünya birincileri, dünya şampiyonları arasındadır. Gizlenen veriler dedim, Allah aşkına üfe yani üretici fiyat artışı aylardır yüzde yirmi altı yirmi yedilerdeyken enflasyon nasıl yüzde on beşte olabilir?
Yani o üretici malını satarken zarar mı ediyor? Salak mıdır onlar? Elbette değildirler. Tam tersine ürettiklerinin üstüne karlarını koyup satıyorlar. Öyleyken enflasyon niye mi yüzde on beş derseniz işte bam teli burasıdır. Enflasyon gerçekte yüzde otuzun üstüdür ki bunun zaten çarşı pazara çıkan herkes farkındadır. Yüzde on beş diyen ise sarayın memuru olan TÜİK'tir. Hiçbir ekonomi üretmeden büyümez ve ayağa kalkamaz. Oysa Türkiye üretmiyor. İhracatımızın yüzde yetmiş ikisi ithalata bağımlı. Yani dışarıdan aramalı ve ham madde girmezse ihraç edecek mal bile üretemiyoruz. İlaveten dış satımımızın katma değeri yine çok düşük. Sadece günü kurtarma söz konusudur ki bu borcumuzu katlar değerli seyircilerim. Yarınlarımızı ipotek altına alır. Bugün Türkiye'yi yönetenlerin ekonomiden anladıkları beton dökerek ortaya çıkan rantı yandaşlarına paylaştırmaktan ibarettir. Her şey ortadadır. Artık Türkiye'nin yatırım yapacak kaynağı, yani zerre parası yoktur. Dolayısıyla Türkiye dışarıdan para bulmalı, yatırım sermayesi çekmeli. Bunun için olmazsa olan ise hukuktur ama A K P ile beraber o da fiiliyatta tedavülden kalktı. Evet, şeklen vardır. Aynı şekilde A K P rejimden rövanş saplantısı ile iyi kötü onlarca yıllık birikimi olan kurumları tarumar etti. Abartıyor değilim. Türkiye'de artık her şey Tayyip Erdoğan'ın iktidarını sürdürmesine endekslenmiştir. Bakın son sekiz yılda Türkiye büyük ölçekte fakirleşti. Milli hasıla geriledi. Fert başına gelir on iki bin beş yüz dolardan sekiz bin küsür dolara indi. İşsizlik toplumsal çöküşe evrildi ve devletin birliğini adeta sarsıyor. on küsür milyon insandan söz ediyorum. Söyler misiniz? İşsiz insan aç ve açıkta insan değil midir? Bakın son dönem ülkemizde hiç olmayan şeyler olmaya başladı. İşsizlik ve yoksulluk sebebiyle insanlar kendini yakıyor, kendini asıyor. Cinnet geçirenler var, ona buna saldıranlar var.
Bunun sonu kaos ve tükeniş değil midir? İfade ettim, ekonomiden anladıkları sadece yandaş birkaç müteahhide yüzlerce milyar dolarlık ihalesiz iş dağıtmak olunca bu tablo maalesef mukadder oluyor. Köprü, otoyol ve şehir hastanesi müteahhitleriyle mücbir sebep diyerek kesintiler yapacaklarına gördük, yaşadık. Tam tersini, yani kıyaklar yaptılar. Evet, devlete ödemeleri gereken eski parayla katrilyondan vazgeçtiler. Bakış anlayış böyle olunca da iki bin yirmi bir yılı için üç yüz küsür milyar ya da katrilyonluk bütçe açığı ortaya çıkıyor. Batık ekonomimizin tek soluk borusu olan turizm sektöründe de haberler maalesef hiç iyi değildir. Biliyorsunuz turizmde dış rezervasyonlar Ocak-Mart arası yapılır. Gün itibariyle dış rezervasyonlarda tam bir fiyasko vardır. Pandemi korkusu devam ettiğinden yabancı turistler bırakın Türkiye'ye gelmeyi, tatile bile çıkmıyorlar. Bunun anlamı Türkiye'nin yine otuz milyar dolar civarı kaybı demek olacak. Bulunulan kriz ve çöküş sürecinde cebimizde görüp bütçemize gelir olarak yazdığımız, kaydettiğimiz bu para eğer gelmez ise ki gelecek gibi görünmüyor, neler olacak tahmin edin. Bakın, turizm sadece döviz demek değildir. Aynı zamanda yüzlerce bin kişiye iş, istihdam yani ekmek demektir. İlaveten kredi alan borçlu turizm yatırımcıları da artık iflasa yelken açacaklardır. Ayrıca turizm geliri olmayınca eşyanın tabiatı gereği cari açık zirveye çıkacaktır. Soruyorum, Türkiye onca dış borcunu ve zirveye çıkan ve daha da artacak olan cari açığını nasıl finanse edecek ki? Bakın hatırlatıyorum, iki bin bir krizi sadece ve sadece üç dört milyar dolarlık cari açık finanse edilemediği için çıkmıştı. Bütün bunlara ilaveten Halkbank dosyası Demokles'in kılıcı gibi Türkiye'nin başında sallanmaya devam ediyor. Mart'tan Mayıs ayına alınan bu yargılamada ağırlıklı iddia Türkiye'nin onlarca milyar dolar cezaya çarptırılacağıdır ki Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı ve yönetiminin de Tayyip Erdoğan'a takındığı menfi tavır artık teyitli ve de tescillidir. Dolayısıyla Trump döneminde olduğu gibi Oradan bir kollanma, korunma söz konusu olmayacak. Allah korusun böyle bir şey olursa, yani Halkbanka'da ceza kesilirse zaten zor nefes alan Türk ekonomisi tamamen yere serilir ve döviz işte o an, o zaman on liranın çok çok üstüne çıkar. Aktardıklarım vehim ya da kuruntular değil, eşikteki muhtemel risklerdir. Yapılması gereken ise üretim adına behemhal seferberlik iken, hayır, iktidar günü ve koltuğu kurtarma telaşındadır. İktidar dün yüksek faize vatan hainliği derken bugün yüksek faizden medet umar haldedir. Bakın haftaya Merkez Bankası Para Kurulu toplanacak. J P Morgan ve Paribas gibi uluslararası kan emici tefeci kuruluşlar ya da bankalar on yedi puan yetmez diyerek adeta ayağa kalktılar. Dünyada faiz yüzde sıfır, Türkiye'den istenen yüzde on yedinin bile üzeri bir faizdir. Yahu zaten yüzde on yedi ile ülkede yatırım olayı bitti. Piyasalar yere serildi. Bir de bunun üstüne mi çıkılacak? Sorarım size, yüzde yirmi dörtlere, yüzde yirmi beşlere varacak bir kredi maliyetiyle, üstelik pandemi döneminde kim yatırım yapar? Ama ifade ettim, devleti yönetenlerin derdi ülke ve insanları değil, sadece günü kurtarıp koltuklarını korumaktır. Sunabildikleri tek formül ise Kanal İstanbul'dur. Pardon ama Kanal İstanbul harfiyatında petrol, doğalgaz ya da altın mı bekliyorlar bunlar? Değilse Kanal İstanbul nasıl yatırım projesi olacak? Biri açıklamalıdır bunu. Bu proje ile zaten artık yürünmez hale gelen İstanbul'un nüfusu yirmi beş milyonu geçecek, otuz milyona doğru yükselecek. Böyle bir nüfus yoğunluğu ise sadece İstanbul'un değil, tüm bölgenin yani Marmara'nın sonunu getirmeyecek mi? Efendim inşaat sektörü pek çok sektörü besliyor diyorsanız kanalı kazacağınıza İstanbul'u depreme hazırlayın. Yani çürük binaları yıkıp yeni konutlar yapın ki bu şekilde de pekala inşaat sektörü desteklenmiş olur. Hayır, ona yanaşmıyorlar zira orada rant yani mama yani komisyon yok. Sürekli vurguluyorum değerli seyircilerim, amacım elbette panik yaratmak, panik yaymak değil. Bir tane Türkiye'miz var. Yani Ülke olarak olmak ya da olmamak noktasındayız. Evet, abartıyor değilim. Türkiye bugün adeta savaş koşullarını yaşıyor. Yani işsizlik, fakirlik, açlık toplumu sarsıyor. Yapılması gereken ise tüketerek değil, üreterek büyümek olmalıdır. Bizi izlemeye devam edin.